Ben senin bakışına kurban olurum yar, gözlerinde doğar, avuçlarımla can veririm, yüreğimi yüreğine kördüğüm yapar, aşkınla dem bulurum. Ey dilimde duam, dünyadaki cennetim. Ne çok şey kaybetmişim kendimde senden önce. Yokluğuna dökülen bir hasret yağmuru belki Yüreğinin penceresine vuran Mevsimim kış, baharım oldu gelişin Mülteci bakışlarda yaralı düştüm yürek şehrine Ben senin kokuna kurban olurum yar. Mühürlerim kalbimi gözlerinin gülüşüne. Kaç Leyla sever yürekçe? Kaç Mecnun bekler saprın çölünde? Nöbet tutar gözlerim kirpik uçlarında. Yansa da ruhum ateşi sensin. Ey dilimde duam hasretim özlemim Süzülür içime aşk kokan saçların Kelimeler yokluğunda seyyah olur Ne zaman dokunsam kaleme Tüm kelimeler yüreğimde iliklenir Yazamam atından başka tek cümle Yazsam şiir, yazsam şarkı Belki kainat kıskanır, niyet eder Yüreğimde ezber yaparım seni. Ben senin gülüşüne kurban olurum yar. Sığınırım yürek dergahına. Avuçlarımda bir duam. Kızıl hüzünlerim yanaklarında umut bulur. Yazarım bir sen boyu. Yüreğimin dili konuşur. Ey aşk! Ey sevdam ey duam yüreğinden öptüğüm kadın yüreğinde sar beni